Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese günaydın. Bugün yine çok yoğun sis. Sis çöktü. Hiçbir taraf gözükmüyor. Dağlara kar yağmış. Dağlar beyazlamış. Gece hava biraz açıldı. Açılınca yoğun kırağı düşmüş. Şimdi kırağı kalksın diye beklemiş olsak bugün kalkmaz bu kırağı. Çünkü sis, hava sis, güneş vurmuyor. Çaş! Onun için yaymak zorundayız. Bir de aç koyunu çok etkiler kırana. Ancak aç kalmamış koyuna dokunmaz. Çüş çüş! Bu koyun böyle bir aç kalmayla karşı karşıya gelmedi daha. Çünkü öyle bir durum olmadı. Yoğun kar yok. Kar yok yani. Ot çok. Koyunun karnının boşalması mümkün değil. Onun için koyuna bu fayda etmez. Çüş! Olmasaydı daha iyiydi ama kırağı var diye de koyunu içeriye bırakıp beklemek, kırağın kalkmasını beklemek de kötü. Dağlarda kırağı çekildi biraz. Ayaz, sis çekildi ama Kızılırmak'ın üstü çok yoğun. Bu taraf yoğun. Çöz bugün. Tam kurt havası var. Kurtlar bugün çok rahat yanaşır sürülere. Dün Saat 10.30 falan, 10.30, 11 falan olmuştu herhalde. Saate de bakmadım ama iki tane çıktı geldi. İki tane kurt geldi ama alaş vardı. Alaş götürdü. Kavuştu kurda. Kurtlarına biraz uğraştı ama kendinde yara yok. Yoğun bir kan vardı. Bacakları kan olmuştu. Ama kurtlar tabi kurtuldu. Alaş tekti çünkü. Kurtlar kurtardı. Uzaklaştılar. Ama herhalde tahmin ediyorum ki iyi yaralmış ki kurt. O kadar kan bulaşmış alaca. Alaşta herhangi bir şey yok. Kandan başka bir şey yoktu. Bacakları, çenesinin altı, burnun üstleri kan olmuştu. Dün de öyle bir izledik uzaktan. Çünkü mesafe çok uzaktı. Yardım etme şansı da yoktu. Davarı bırakıp yardım etme şansı da yoktu. Öyle kurtuldu kurtlar. Eşi olaydı %100 onu geberdirlerdi. Yani eşinin olmaması, alacın eşi olaydı o kurdun kaçma şansı yoktu. Çünkü alaç çok güzel kavuştuydu. Bir de iki tane olunca tabi iki kurda tek it biraz zor yani. Ama iyi yaralamış ki bayağı kan akmıştı. Kes! Bizim bu itlerin anne babaları kurtçu olduğu için herhangi böyle varınca kurda çöker mi çökmez mi diye bir şeyimiz yoktur. Şüphemiz olmuyor. Çünkü ikisi de Keleş'le Alaç, ikisi de yiğit. Arkadaşlar, havalar da soğudu. Okey.
Çok sis arkadaşlar. Hiçbir taraf gözükmüyor. Çüş! Arkadaşlar elim üşüyor. Kendinize iyi bakın. Herkese görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.